Aha, işte yeni personelimiz bugün başlayacak.
Evet, mutfak bölümüne de bana gelecek olan kişi için çok heyecanlıyım. Acaba nasıl birisi?
Ay, bekleyip göreceğiz.
Merhabalar.
E, merhaba, hoş geldiniz.
Hmm.
İş görüşmesi için de, değil mi?
Hmm.
Hı?
Hmm. Hmm.
Kim bu Ümit?
Hmm.
İş görüşmesi için gelen beyefendi.
Klasik, klasik, çok klasik.
E, evet, klasik.
Hmm. Sandviç. Sandviç mi kaldı bu devirde?
Sosisli sandviç, ev yapımı, hardalını özellikle kendim hazırlıyorum. Çok satıyoruz biz bunu sonuçta. Ah, yürüdüm, yoruldum. Merhaba, ben yeni personeliniz.
Ee, merhaba. Ee, henüz iş görüşmesini tamamlamadık. Yani yeni personel falan dediniz ama.
Hı, tamam, görüşelim, evet. Soru sorun, bekliyorum.
Hmm, daha önce nerede çalıştınız?
Şimdi bakın, bence bunları kaldırın. Şu dolabı bir boşaltalım.
Ee, tabii boşaltalım sonuçta yeni bir tarz, yeni bir göz, e, ilginç olabilir.
Balığı al oradan. Al balığı.
Ee, yalnız bu özel bir balık, güzel bir balık ya.
Al balığı, al al al. Balık olmaz.
Evet, tamam.
Bu ne?
Bu ekmek, ekşi mayalı ekmek tost yaparken harika oluyor.
Al al al. Bunu da al.
Ee, tamam. Ee, bu da meyve suyu.
Al al.
Ee, tamam.
Şimdi şöyle yapacağız.
Ee, laboratuvar mı kuruyoruz acaba?
Ben böyle çalışırım. Her zaman yeni lezzetler peşindeyim.
Evet, yani ilginç olabilir ama nasıl olacak ki ben bilemedim. İşte böyle ben fön çekerim müşteriye. Saçının ucundan böyle başlarım. İşte bakmam müşterinin yüzüne çünkü bakmadan fön çekebilirim.
Ee, yalnız elinizdeki saç açıcı tarak, fön fırçası değil. Yani onunla o çok olmaz gibi.
Ne? Nasıl yani? Bu zamanda kendinden ısıtıcısız tarak mı kaldı? Bu, ah, lütfen ondan alalım o zaman ya. Böyle olmaz yani. Ben hem bir, bir elimde fön makinesi bir elimde tarak mı tutacağım?
Ee, yani olması gereken aslında bu. İnsanlar evde elektrikli şeylerle kendileri yapıyor zaten taraklarla. Bize geliyorlar ki daha doğal olsun diye. Yani fön kullanılmalı, fön fırçası kullanılmalı.
Şimdi çalışmamı yapıyorum ben. Çok hassas konudur. Yemek çok hassas konu. Lezzetler çok önemli. Evet. Hı hı, bu kadar yeterli. Şimdi tüpümüzün içine koyuyoruz. Hı hı, bekliyoruz. Evet, bu kadar yeterli.
İşte bu.
Ne? Sos mu?
Evet, sos.
E, tamam, yemek nerede?
Yemek de burada. Hı hı.
Bu.
Evet, o.
Maydanoz.
Evet, maydanoz. Ama şimdi o sosu üstüne dökünce
Ne olacak? İskender mi?
İskender diyor, çok vizyonsuz.
Evet, arama masaj yağlarımız burada. Yüz maskesi de yapıyoruz. Onun bütün malzemeleri de şurada bulabilirsiniz.
Oh, bir elimde fön makinesi, bir elimde tarak. Çok yoruldum, biraz oturayım.
Burada da göz maskelerimiz var. E, tamam, o zaman siz biraz dinlenin. Madem çok yoruldunuz, devam ederiz.
Hazır dinleniyorken size düşüncelerimi aktarayım. Yalnız bakın şu e, tezgah üstleri falanlar filanlar hep onları toplamak lazım. Onları alacağız. Onun yerine bana ısıtıcılı bir e, fön makinesi alacağız hem tarak şeklinde. E, onun dışında da şurada işte özel aromaterapik yağları da, da e, böyle çilekli olanlarından falan da alsak daha iyi olur. Ben onları daha çok seviyorum çünkü.
Hmm, başka zevkinize uygun ne istersiniz? Duvarı değiştirelim mi duvarın rengini? Bence gayet güzel olur.
Sakın, sakın fazla damlatma.
Ama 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 sadece bir damla demiştiniz değil mi? Şimdi bir damla da ne kadar bir damla? Şimdi bir damla var, büyük bir damla var, küçük. Hangi damladan koyacağım acaba?
Sakın fazla damlatma.
Ama
Maydanozun bütün vitamini gider bak.
hii, gitmesin maydanoz çok sağlıklı bir şey çünkü sonuçta.
Çok satacağız bu maydanozdan, çok satacağız.
Eminsin değil mi? Bak yani sonuçta güveniyorum sana. Değişik bir deney sen ne?
Evet, evet. Herkesin damak tadını değiştireceğim ben burada. Ne öyle sandviç falan.
Ama sandviç de iyi satıyordu ya, neyse döküyorum bak yalnız ha.
Evet, bir damla.
Bir, bir, bir damla. Tamam. Ne olur bir ama daha, daha dökmedim bile.
O çok, o çok.
Ee, ben size müşteri profilimizden bahsedeyim.
Tamam tamam ben size döneceğim. Hop bak döndüm. <laughs>
Ee, şey yalnız e, fön makinesi tarak... E,
İkisi bir aranından tatlı bunlar demode.
Çok döktünüz maydanoza, olmaz, ben burada çalışamam.
Ama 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 yani bu böyle yani sonuçta ben daha ilk deneyimimdi. Niye bana şans vermediniz acaba?
Ümit sen ne yaptın maydanoza, ne yaptın?
Ya bilmiyorum, deneysel bir yemek yapmaya çalıştık. Sos dedi, bir şey dedi, üstüne dedi damlatınca dedi ne olacak dedi. Biz ne yaşadık ya?
Yani bilmiyorum ne yaşadığımızı ama yardımcı personel aramaya devam edelim.
Ya benim görüştüğüm elemanla da deneyebilirdik aslında. Bana hiç şans vermedi. Fazla döktüm dedi gitti. Haklısın Sevcan. Yeni eleman aramaya devam edeceğiz.